Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz, moralleriniz umarım iyidir. Bu videoda arkadaşlar size rap klibi montajlamayı göstereceğim. Yani bu sadece rap klibi de olmayabilir. Kısacası müzik klibi montajlamayı göstereceğim. Bu arada kesinlikle şarkıyı ben söylemiyorum. Zaten öyle bir şey olsa büyük ihtimal izleyemezdiniz videoyu. Bu arada bunu movavi üzerinden göstereceğiz. E, Premiere Pro veya After Effects gibi programlardan göstermeyeceğim. E, çünkü siz movavi daha çok ağırlıklı olarak istiyorsunuz. Bir şeyi Premiere Pro'da yaptığımda genelde altına yorum geliyor. Abi bunu Movavi'den nasıl yapacağız e, vesaire. O yüzden ben bunu Movavi'den göstermek istedim. İleride Premiere Pro'dan da gösterebilirim arkadaşlar. Bu arada benim klip konum, benim öncelikle şarkım bir tane rap şarkısı arkadaşlar. Nefex'in. Ben arkadaşlar bu şarkıya Pexels sitesinden yaklaşık on on beş tane görüntü buldum. Bunlar boks maçı görüntüleri. Şöyle küçüklükten başlayacak arkadaşlar, sonra büyümeye doğru evrilecek ve maça çıkacak, en sonunda kazanacak. Yani ben kendime böyle bir konu oluşturdum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce iki kişi kendini tanıtmamı istedi, kanalını tanıtmamı istedi. Bunlardan ilki arkadaşlar Komik Yavuz Zayko. İkincisi ise arkadaşlar Gamer Uğur. Bunların aşağıda linkleri var. İsterseniz aşağıdan onlara destek verebilirsiniz abone olup. Bu arada benim videolarımı izleyip de benim kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. İzleyenlerin yüzde beşi abone oluyor sadece, yüzde doksan beşi olmuyor. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ben kendime bu şekilde klip diye bir dosya oluşturdum. Öncelikle bar yaptım kendime. Bunu bu arada aşağıda açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Ücretsiz indirebilirsiniz oradan. Bu da arkadaşlar siyah bir bar. Bu da sinematik olması açısından yaptım bunu. Sonrasında burada kendime sıraladım kliplerimi ve burada da şarkım var arkadaşlar. Şimdi bunları Movavi'ye aktaralım diyeceğim. Pardon, aktarmıştım ben. Şimdi arkadaşlar ben bunları sıralayacağım ve geleceğim. Arkadaşlar ben şu anda gerekli olan şeyleri attım. Burada bara attım arkadaşlar ve sonuna kadar çektim. Sonrasında burada müziğim var ve yani sesim var. Ve arkadaşlar buraya da kliplerimi sıraladım. Burada bu arada eğer sesi, ses varsa kliplerinizde sağ tık yapıp sesi ayarı yapıp buradan da arkadaşlar sesi seçip delete tuşuna basabilirsiniz veya sağ tık sil. Bu şekilde yaptığınızda da ses ortadan kalkacaktır. Şimdi arkadaşlar müziğe göre ritim oluşturacağız. Mesela şu şekilde. Burada mesela başlıyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar ritimler oluşturacağız. Bu arada bu vurgu noktalarını daha iyi yapmak istiyorsanız arkadaşlar müziğe tıklıyorsunuz. Sonra burada gördüğünüz gibi işaretleme aracı var. İşaretleyici ekle. C T R L M. Mesela arkadaşlar buraya geliyoruz, dinleyerek C T R L M'ye basıyoruz. Sonra devam ettiriyoruz şarkımızı. Sonra e, biraz sesini kısayım arkadaşlar. Sonra mesela buraya geliyoruz. Devam ediyor, devam ediyor. Burada patlama yapıyor. Sonra C T R L M, C T R L M ekleyerek gidebilirsiniz. Ben şimdi bunları sileceğim. Sağ tık e, deyip tüm işaretleyicileri sil de diyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar ona göre oralara klip atarsınız. Bu böyle yaparsanız, eğer patlama noktalarına göre yaparsanız, yani artış noktalarına göre böyle yapabilirsiniz. Veya bir diğer e, yöntem ise arkadaşlar e, burada daha fazlaya geliyoruz. Ses düzenlemeye geliyoruz. Vuruş tespiti, vuruş tespitine basıp arkadaşlar buradan da yapabilirsiniz. Fakat siz yaparsanız daha doğru olacaktır.
Vuruş tespitinde bazen hatalar olabiliyor. Ve başlayalım montajımıza. Arkadaşlar bu arada ben burayı hızlandıracağım. Sebebi ise benim şarkımla sizin şarkınızın aynı olmaması. Sadece nasıl yaptığımı görmek isteyenler olabilir. O yüzden ben burayı hızlı geçeceğim. Yani çok zamanınızı almak istemiyorum.
Even when you feel low, you can still go.
Şimdi hadi başlayalım.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah,
Arkadaşlar şu anda ben yerleştirme işlemini bitirdim. Bu şekilde bu arada burada sahneleri kestim. Burada maç bir, maç iki, maç bir, maç iki yani farklı açılar yaptım. Sebebi de daha güzel gözükmesini sağlamak. E şöyle mesela gördüğünüz gibi ikide bir farklı açılar kullandım. Burada hep kesik kesik buralar. Sonrasında ise kazanmayı koydum ve bitirdim arkadaşlar. Şimdi öncelikle buna bir renk yapalım. Sonrasında ise arkadaşlar efektlendirmemizi yapalım. Şimdi öncelikle mesela ilk klibimize geliyoruz. Mesela ilk kliple ikinci klibin renkleri bambaşka şeyler. Bunları şimdi birazcık olsa eşitleyelim. Burada e, renklere geliyoruz. Manuel mod yapabiliriz. İstersek L U T atabiliriz. Bu arada bunu önce büyütelim. Biraz küçük görüyoruz arkadaşlar. Daha büyük görürsek renkleri daha iyi yapabiliriz. Şimdi öncelikle mesela gerilim e, atsak nasıl olur bir bakalım. Gerilim fena olmadı. Drama bakalım arkadaşlar. Dram da güzel oldu. Ben dramda bırakacağım. Sonra istersek manuelden biraz daha fazla ayarlayabiliriz. Mesela burada parlaklığı kapatabiliriz birazcık. Ve mesela bunu eksi beş yapalım arkadaşlar. E, sonra e, burada sıcaklığı ben biraz daha soğuk bir renk istiyorum. O yüzden bunu da eksi beş yaptım. Sonra gölgeleri mesela biraz arttırabiliriz. Biraz açalım. Vurguları düşürelim arkadaşlar. Bu şekilde siz kendinize göre renklendirme yapabilirsiniz. Ben şimdi arkadaşlar bu renklendirmeyi mesela bu arada şöyle de yapabilirsiniz. Bunu yaptınız. Hepsine bunu ayarlamak istiyorsunuz. Fakat klip, klipleri böldünüz. Burada yapacağınız şey bunu mesela U yapalım. Rastgele istediğiniz bir şey yazın. Tamama basın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu U. Sonra bunun hepsini seçin ve U'yu buraya bırakın arkadaşlar. Ben mesela burada box diye yapmıştım. Box'u atıyorum hepsine ve bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hatta buna bile atalım, buna da atalım. Bunu biraz ayarlandığı için biraz güzel olmayabilir fakat yine de sırıtmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda hepsi mavi tonlarında oldu. Çünkü şurada yaptım. Bu arada bunu da manuel moddan tekrardan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar istediğiniz gibi. Yani renk yapmada bu kadar arkadaşlar. Bu tabii ki renk yapma size kalmış. Ve burada çok detaylı olmadığı için de çok üstüne durmayacağım bu konu, bu konu üzerine. Şimdi arkadaşlar efektlendirmeye geldi sıra. Buradan efektleri açıyoruz. Sonra burada popüler efektleri görüyorsunuz ve burada aşağıda kategoriler var. Mesela burada en çok rap için kullanabileceğimiz parazit kısmı. Mesela buna e, Clip Lens atalım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar başlangıcı. Bence gayet güzel uydu.
I wake up every minute with
Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Mesela sonra buna da e, parazit atsak nasıl olur mesela? Parazit renkli az. Burada bu arada çok fazlaysa bu yıldıza gelip bunu düşürebiliyorsunuz. Mesela yüzde on yapsak. Bence yüzde on güzel oldu. E, sonra ne atabiliriz başka? Mesela ışık sızıntısından e, mercek patlaması atabiliriz. E, bu mercek patlaması uymadı. Şu nasıl? Bu bence güzel oldu. Bir de beş nasıl bakalım? beş de, beş de bence çok uymadı. Bunlara bakalım. Bence bu klip bu kadar yeterli. Sonra diğer klibe geçelim. Burada mozaiki geçelim. Eski film basabiliriz bu şekilde ama çok uymayacaktır bize. Arkadaşlar ben burada açacağımı buldum. Posterleştir efekti atacağım arkadaşlar. Ayarlamalar kısmında. Bakalım nasıl olmuş.
to breathe. Need to find more power in the
Bence arkadaşlar çok güzel bir hava kattı. E sonra mesela burada başka ne atabiliriz? Bu arada netleştir az efektini göstereyim şimdi sizlere. Arkadaşlar mesela normal bir klibe geliyoruz. Sonrasında netleştir az efektini attığımız zaman gördüğünüz gibi her şey daha detaylı olur. Adından da belli olacağı üzere netleştirir kliplerinizi. Fakat bunu netleştir çok yapmayın. Netleştir çok birazcık bozar. Şimdi ben buna hepsini seçip netleştir az atacağım. Netleştir çok bozar arkadaşlar. Bu arada netleştir azı da yıldızı basıp ayarlayabilirsiniz. Bunu da arkadaşlar çok yaptığınız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bozar efektleri, yani pardon klipleri. En iyisi bunun kırktır arkadaşlar. kırk elli arası en iyisi oluyor. Ben de videolarımı atıyorum. Beni de o şekilde daha detaylı görüyorsunuz arkadaşlar. Netleştir efekti bence mükemmel bir efekttir. Birçok montaj pro- programında bulunur bu arada. Şimdi bir önceki klibe gelelim. Buraya başka yapabileceğimiz bir şey var mı arkadaşlar? Daha demin fırça doygunluk efektini denedim ve bence bu da çok güzel hava kattı. Hemen şöyle göstereyim.
I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be.
Gördüğünüz gibi geliyor bu şekilde.
And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest.
Şimdi arkadaşlar bunu daha bir şey ellemeyeceğim. Sonra buna kamera titreşimi yapacağım. Burada vertigo efekti varmış. Vertigo'yu da deneyelim. Bu çok fazla oldu mesela. Vertigo'ya geliyorum. Vertigo'yu arkadaşlar burada mesela yüzde yirmi yapsak. Bu da fazla oldu bence. yüzde on yapalım. Bu nasıl olmuş bakalım.
Be the greatest like Rocky. You know I leave them all.
Bence bu da güzel olmuş. Mesela bunu da arkadaşlar ışık hüzmesi verebiliriz. Işık sızıntısına geliyoruz. Ben mercek patlaması bir vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi daha güzel bir efekt oluşuyor. E şimdi bunu da ayarladığımıza göre diğerlerini de yapacağım arkadaşlar. Ben sonrasında geleceğim. Burada da en son yaptığım efektleri size göstereceğim arkadaşlar. Çünkü bu şekilde devam edersek video gerçekten çok uzun olacak. Şimdi ben yapayım, sonrasında geliyorum. Arkadaşlar ben nihayet bitirdim. Burada şu efekti uyguladım ekstra olarak ve size birkaç tane daha e, güzel bir şey göstereceğim. Burada arkadaşlar uyguladığım şey şu, çok basit aslında. Buradan geliyoruz, şu en üst katmana, arka planlara basıyoruz ve burada arkadaşlar siyah arka planı buluyoruz. Sonrasında arkadaşlar burada siyah arka planı küçültüyoruz ve şöyle küçük bir hale getiriyoruz. Bunun saniyesini siz belirleyebilirsiniz. Sonra aralıklar bıraka bıraka yapıyoruz. Şöyle bunu kopyalayayım mesela. Ben C T R L C V yapıyorum. C T R L V yapıyorum. Burada arkadaşlar birkaç kere yapıyorum ben bunu. Şöyle yapıyorum. Sonrasında yeteri kadar yaptığımda C T R L C yapıp hepsini şöyle yapıyorum arkadaşlar. Sonra bu şekilde C T R L C ve C T R L V yapıp bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ve bence bu çok güzel bir efekt katıyor. Mesela hemen izleyelim şöyle. Bu arada ben de sesle uyumlu yapmaya çalıştım biraz. Hemen bakalım.
Always manifesting.
Bu şekilde arkadaşlar normalde burada yoktu. Fakat şimdi mesela bakalım olsaydı nasıl olurdu? Bence bu da güzel olmuş. Fakat burada aralıklar çok kısa olduğu için biraz kötü olmuş. Her neyse, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ben şu anda burayı yaptım ve ben buraya şimdi glitch efekti atacağım. Onu da şimdi nasıl yapacağımı göstereceğim zaten. Şimdi hemen gelelim şuraya bakalım. Burada arkadaşlar glitch efekti atmak istiyorum ben. Öncelikle iki yüz milisaniye iki yüz milisaniye ayırmamız lazım. Onu da nasıl yapacağız? Buraya geliyoruz, geliyoruz arkadaşlar. Burada diyor ki altı yüz seksen. Demek ki dört yüz seksene gideceğim ben burada. Yani şöyle dört yüz elli falan çok fark etmez orası. Böl diyeceğim. Sonra altı yüz seksen iki yüz daha gittiğim zaman arkadaşlar e, şurada da sekiz yüz elli civarına gideceğim ve böl diyeceğim. Bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Buraya, bu arada burası biraz küçük oldu ya. Bunu biraz daha büyütelim. Bu şekilde bu ikisini seçeceğim şimdi arkadaşlar. Sonra buraya geliyorum efektlere, parazit kısmına geliyorum. Crack lens uygulayacağım. E, sonra bükülme uygulayabilirim, isteğe bağlı. Sonra statik yüksek uygulayayım. Bakalım şu anda nasıl oldu. Bu arada buraya ses de varsa çok güzel olur. Glitch effect sound yazarsanız YouTube'a onu da atabilirsiniz. Bakalım nasıl olmuş. Bu şekilde bence güzel olmuş arkadaşlar gayet. Böyle glitch efektleri de uygulayabilirsiniz. Bu arada bunun özel videosunu çekmiştim. Orada da daha detaylı gösteriyorum. Glitch geçiş efekti Ahmet Nail Gündüz yazarsanız çıkacaktır. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bir, bir tane daha geçiş efekti göstereyim sizlere. Bu da güzel arkadaşlar. Bunun da saniyesini tamamen siz belirliyorsunuz. Mesela şuraya C T R L B, şuraya C T R L B ve şuraya C T R L B yapalım. Buraya da aynı büyüklüklerde yapmaya çalışın arkadaşlar. Çok farklı olmasın büyüklükleri. Buraya ve buraya yapalım arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Buraya ayarlara geliyorum. Buraya mesela iki yüz, sonrasında buraya üç yüz, buraya da arkadaşlar dört yüz yapacağım. Sonrasında buraya da tam tersini yapacağım. Bunu da bu arada videosunu çekmiştim. Speed Ramp Ahmet Nail Gündüz yazarsanız bunu da bulabilirsiniz daha detaylısını. Speed Ramp bu tekniğin adı arkadaşlar. dört yüz, burada da tam tersini uyguluyoruz. üç yüz ve iki yüz olarak yapıyoruz. Bunu da iki yüz yapalım arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl bir geçiş olmuş. Bu şekilde arkadaşlar hızlıca böyle birden hızlanıp birden yavaşlıyor ve bence güzel bir geçiş efekti oluyor. Şimdi ben size ne efektleri attığımı göstereyim. Burada öncelikle bakalım. Burada netleştir az zaten vardı. Kamera titreşimi attım. Vertigo efekti ve mercek patlaması efekti attım. Ve bu şekilde bir görünüm oluştu. Sonrasında bunu arkadaşlar ikiye bölerek ele aldım. Buraya ilkine e, Bocatelli diye bir arkadaşlar renk efekti attım. Sonra eski film vinyet, statik düşük, bükülme düşük attım ve sonucu bu şekilde oldu. Sonrasında şarkının patlama yaptığı noktaya arkadaşlar gelip böldüm ve orayı da başka efektlerle süsledim. Bakalım. Burada ya da arkadaşlar balık gözü attım. Yani küçültüyor, böyle garip bir görünüme sokuyor. Balık gözü küçült. Büyültü de var bu arada, bu ayarlama kısmında olması lazım. Kamera titreşim ve renk efekti yine duruyor. Sonrasında arkadaşlar buradan da buraya geçiş yaptım. Yani buraya düz geçiş yaptım, geçiş yaptım diyemem. Ve sonra arkadaşlar buraya yaptığımı bakalım. Hareket bulanıklığı, mercek patlaması, bir eski film çizikler, mercek. E, bu arada hareket bulanıklığı çok güzel oluyor.
Only if I let it be.
Gördüğünüz gibi.
Bu da güzel oldu bence. Sonra bir diğerine gelelim. Hareket bulanıklığı, vertigo, kırık lens. Burada da biraz bayağı bir bulanık efekt oluyor ve yorulduğunu bence anlıyoruz.
I manifest it. Every morning
Sonrasında zaten buraya göstermiştim ama tekrar izleyelim.
within my mind, you know I'll always manifest it.
Sonra buraya daha demin geçişi yaptık. Ee, sonrasında buraya arkadaşlar sadece bir efekt uyguladım. Pardon, kamera titreşim ve statik düşük uygulamışım arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir görünüm oluştu. Sonrasında buraya zaten speed ramp yaptık. Tekrar izleyelim. Ee, sonra buraya yine hareket bulanıklığı uygulamışım sadece. Sonrasında buraya da kırık lens uygulamışım arkadaşlar. Sadece glitch efekti oluyor. Buraya arkadaşlar biraz garip bir efekt uyguladım. Yarım ton renkli diye bir efekt ve bunu bayağı bir kıstım. Ee, sonrasında arkadaşlar buraya da köşelerde yanma uyguladım ve bu da bayağı bir garip oldu. Ee, şimdi buna da geçelim. Buna da arkadaşlar direkt efekt uygulamadım. Şimdi mesela burada şarkıyı bitirmek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Bunu öncelikle kısaltıyoruz. Sonrasında nereden bitirmek istiyorsak sağ tık ses noktası ekle, sağ tık, sağ tık ses noktası ekle, pardon basamadım. Ses noktası ekle. Bunu arkadaşlar sıfıra indireceğiz. Bu aralığı ne kadar yaparsanız o kadar yavaş olacaktır. Ne kadar getirirseniz bunu o kadar hızlı olacaktır. Mesela burada yaptığımız zaman bu şekilde ben şu anda beğendim bitmesini. Bunu da kapatalım arkadaşlar. Burada başka yapılabilecek çok bir şey yok arkadaşlar. Yani buraya isterseniz metin ekleyebilirsiniz buradan. Bu arada pardon şunu göstermeyi unutmuşum. Son bir şey kaldı. Ben burayı e, çok yapmadım. Yine efektler kısmında kaplama arkadaşlar. Burada sadece efekt paketine özgü mü bilmiyorum. Ben de tüm efekt paketleri olduğu için ben burayı indirdim. Bu da mesela videonuza güzel efektler yapmanıza olanak sağlıyor. Mesela şöyle şu şekilde bir efekt oluyor arkadaşlar. Bence bu güzel oldu. Yani bu şekilde eğer burası varsa burayı da kullanabilirsiniz. Ben emin olmadığı için tamamen ücretsiz versiyonda yapılabilecek şeyleri yaptım. Mesela Dijital sekiz diye bir şey var. Bu şekilde de yapabilirsiniz eğer burası varsa, ama sanırım var arkadaşlar sizde belli bir kısmı. Bence bu kısmı yaparsanız da güzel bir hava katarsanız müzik kliplerinize. Kısacası arkadaşlar Movavi'den müzik klibi montajlamak bu kadardı. Şimdi dışarı çıkartalım. Dışa aktara basalım. Sonra buraya mesela klip yazacağım ben. Ee, sonra burada isterseniz manuel seçebilirsiniz. Pardon, otomatik seçebilirsiniz. İsterseniz de gelişmişten kendiniz yapabilirsiniz. Mesela ben bunu iki K çıkartmak istiyorum. iki bin beş yüz altmış yazmam yeterli. E, diğerini kendi ayarlar. Burada mesela otuz F P S yeterli benim için. E, V B R değil, özel yapmak istiyorum. Bunu da arkadaşlar mesela otuz beş bin bit çıkarmak istiyorum. Yani otuz beş bit. Burada otuz beş bin diye geçer. Burada da sesi kırk sekiz bin olarak ayarlıyorum. Bunu da arkadaşlar direkt kırk sekiz bin yapsanız yeter. Daha da kaliteli çıkar. E, sonrasında tamama basıyorum ve başlata bastığım zaman başlayacaktır. Şu anda başlatmıyorum. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz çok sağ olun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu gibi daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda yorumlara ne istediğinizi de yazabilirsiniz. Bu videoya gerçekten çok uğraştım. İlk videoyu çektim. Yani bu videonun ilkini çektim. Sonrasında bu video olmadı dedim. Çünkü gerçekten olmamıştı. Sonra bu da ikinci video çekişim işte arkadaşlar. Ne olursunuz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada ne dersleri istediğini yorumlara yazabilirsiniz. Ben açıkçası artık biraz daha Premiere'e yoğunlaşmak istiyorum. Premiere derslerine yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü Movavi'de artık yapılacak çok bir şey kalmadı. Bayağı bir araştırdım. Yani yok arkadaşlar, maalesef Premiere burada tükendi. Pardon, e, Movavi burada tükendi. Artık biraz daha Premiere'e geçiş yapmak istiyorum. Görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Benden bugünlük bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'm